Bir zamanlar annesi onu şehirdeki her güzellik yarışmasını kaybettiren küçük ve güzel bir kız varmış. Annesi her zaman eğer senin zeki olmanla güzel olman arasında bir seçim yapmak zorunda kalsaydım her zaman güzeli seçerdim derdi. Ve bu sözler çocuğun aklından çıkmazdı. Bu küçük kız büyüdü ve güzel Emily önünde parlak bir gelecek olan kaçak bir süper model oldu. İşinde çok başarılıdır ancak aynı zamanda oldukça sıkıcı bulmaktadır. Çalışma saatleri kötüdür ve ürkütücü fotoğrafçılar tarafından sürekli rahatsız edilmektedir. Emily moda gösterilerinden birinde yakışıklı bir milyoner olan Harry ile tanışır. İkisi tutkulu bir ilişkiye başlar ve çok geçmeden Emily, Harry'nin devasa malikanesine taşınır. Hayatının neredeyse bir peri masalı olduğunu düşünmektedir. Bir sabah Emily, Harry'nin ofisinden gelen bazı garip seslerle uyanır ve neler olduğunu kontrol etmeye gittiğinde erkek arkadaşını duvara dev bir raf asarken bulur. Bu Harry için nadir bir durumdur. Çünkü genellikle bir profesyonel tutmayı tercih eder. Ancak bugün ilham aldığını iddia eder. Raf kitapları ya da kupaları için değil, hediyeyi çok tatlı bulan ama tüm ayakkabılarının içine sığacağını düşünmeyen Emily için bir hediyedir. İşte o zaman Harry rafın tam anlamıyla Emily'nin kendisi için olduğunu açıklar. Emily'nin bütün gün orada oturmasını istemektedir. Emily havuzu ve Harry'nin masasını mükemmel bir şekilde görecektir. Böylece Harry çalışırken Emily'yi seyredebilecektir. Harry bunun onu yenilmez yapacağını ve yüzlerce iş kuracağını düşünmektedir. Çünkü Emily'ye bakarak her zaman neye sahip olduğunu hatırlayacak ve hiçbir şeyi gözden kaçırmayacaktır. Emily bu fikirden pek hoşlanmaz ve Harry'e çalışmak zorunda olduğunu hatırlatır. Ancak Harry zaten işinden nefret ettiği için işi bırakması gerektiğini söyler. Harry onun sıradan bir hayat yaşamak için fazla olağanüstü olduğunu düşünür ve bir daha asla hiçbir şey için endişelenmek zorunda kalmayacağından emin olmak ister. Hatta o yukarıdayken onu her zaman kapacağına söz verir. İnsanların ne diyeceğini umursamıyor. Sadece bunun onu dünyadaki en mutlu adam yapacağını ısrar ediyor. Bu yüzden Emily pes ediyor ve denemeyi kabul ediyor. Harry rafa oturabilmesi için merdiveni tırmanmasına yardım eder. Sonra da daha rahat edebilmesi için ona bir yastık verir. Merdiveni götürmeden önce bunun oldukça güzel bir hayatın oldukça güzel bir görüntüsü olduğunu söyler. Sonra Harry ikisi için de kahvaltı hazırlamaya gider ve artık odada yalnız olduğu için Emily garipliği kovmaya ve rahatlamaya odaklanmaya başlar. Bir süre sonra Harry ve Emily evlenirler. Ancak parti sırasında bile Emily zamanının gelinliğini giyerek rafta oturup herkesin kaynaşmasını ve sohbet etmesini izleyerek geçirir. Harry küçük bir konuşma yaptığında Emily için kadeh kaldırılmasını ister ve Emily tüm gözlerin üzerinde olmasından gurur duyar. Daha sonra gece çöküp herkes evine gittikten sonra Harry merdiveni geri getirir ve düğün gecesini yeni karısıyla birlikte rafta geçirir. Günler geçtikçe Emily dergi okumak, tırnaklarını yapmak ve hatta egzersiz yapmak gibi farklı şekillerde kendini meşgul etmeye çalışır. Egzersiz yaparken çıkardığı sert nefes alma sesleri Harry'nin dikkatini iş telefonlarından uzaklaştırır.
Ancak Harry aldırmaz. Aslında dikkatini ondan uzaklaştıranın işi olduğunu iddia eder. Harry ayrıca ona neredeyse her gün muhteşem çiçekler, ışıltılı mücevherler ve lezzetli çikolatalar gibi cömert hediyeler getirir. Yabancı bayramları bile kutlamak ister. Ne yazık ki başlangıçtaki heyecan kısa sürede azalmaya başlar. Rafın tepesinde durmak inanılmaz derecede sıkıcıdır ve hizmetçi bile Emily ile temel sorular dışında sohbet etmez. Bu hayat onu bağımsızlıktan, özerklikten ve özgür iradeden mahrum bırakır. Harry de ona daha az ilgi göstermeye başlar. Sadece ayrılmadan önce ona bir öpücük vermek için uğrar ve artık ona hediye getirmez. Emily'nin sadece onun için giydiği güzel elbiseleri bile fark etmiyor ve artık çalışırken çıkarabileceği herhangi bir gürültüden de rahatsız oluyor. Bu yüzden sohbet başlatma girişimlerini görmezden geliyor ve küçük bir melodi mırıldanmasına bile izin vermiyor. Emily artık duvardaki bir dekorasyondan, gerçek anlamda bir ganimet eşinden başka bir şey değildir. Bir öğleden sonra Emily, Harry'nin en azından ona bakmasını dileyerek şimdiye kadarki en göz alıcı elbisesini çıkarır. Bunun yerine Harry doğal ışığın masasına ulaşmadığını fark eder. Bu yüzden çalışanlarından onu ters çevirmesine yardım etmelerini ister. Emily artık kocasının ensesini seyretmek zorunda kalmıştır ve gözyaşlarının akmasına engel olamamaktadır. Üç yıl sonra Emily hala rafta oturmaktadır. Harry'nin işten döndüğünü duyar ama onu görmeye gelmez. Ondan uzaklaşmış ve sıkılmıştır. Emily ona seslenir ve hatta çığlık atmaya başlar. Ancak bu yine de kocasının dikkatini çekmez. Bu Emily için bardağı taşıran son damla olur ve sonunda raftan inme zamanının geldiğine karar verir. Bu göründüğünden daha zordur. Zemine olan mesafe çok yüksek değildir. Ancak orada sıkışıp kaldığı onca yıldan sonra Emily'nin bakış açısı oldukça sarılmıştır. Bir test olarak gösterisine ayrılmak istediğini söyleyip onu dışarı atma alıştırması yapar. Ancak onun düştüğünü görmek korkusunu daha da arttırır. Yine de ayrılmaya kararlıdır. Bu yüzden ikinci ayakkabılarla alıştırma yapar ve bir inanç sıçraması yapması gerektiğini kabul eder. Emily yavaşça aşağı inmeye başlar. Ta ki artık rafa tutunamayıp yere düşene kadar. Emily'nin bakış açısına göre bu uzun ve korkutucu bir düşüştür. Ancak aslında yere hızlı bir şekilde ve biraz acı dışında zarar görmeden iner. Yıllar sonra körelmiş bacaklarla yürümek zordur. Bu yüzden Emily yavaşça ve beceriksizce dışarı çıkmadan önce ayağa kalkmasına yardımcı olmak için mobilyaları kullanır. Kendini keşfetme dolu göz açıcı bir deneyime hazırdır. Yüzünde yeniden esintiyi hissetmek Emily'yi sevindirir ve kısa süre sonra dünyayı ilk kez gören bir bebek gibi keşfetmeye başlar. Mutluluk içinde dönüp dururken Emily havuzun suyuna dokunur. Bir sürü tenis topu fırlatır ve evin koridorunda dans ettikten sonra ayakkabılarını giyip sokağa çıkar. Onu şehir merkezine götüren posta kamyonuna biner. Şehre ulaştığında hızlı hareket etmek için yürüyüşüne güven kazanırken ve sonunda tekrar toplumun bir parçası olduğunu hissederken eksantrik davranışları devam eder. Emily kamyona sarılır, yabancılara selam verir, bir masanın üzerinde dans eder ve hatta bir adamdan Vespa'sına binmesini ister. Yolculuk çok eğlencelidir ve sahil bölgesine ulaştıklarında Emily keşfetmeye devam etmek için iner. Bir kez daha bir yabancıyla dans eder ama aynı zamanda bir adamın park cezasını yırtar. Bir yoga grubuna katılır. Bir köpeğin peşinden koşar.
Sonunda bir flash mob'un dansında ona katıldığı sahile doğru yol alır. Sonra denize koşar ve soğuk bir dalga onu gerçeğe döndürmek için tam da ihtiyacı olan şeydir. Daha sonra Emily bazı yabancılarla sohbet etmeye çalışır. Ancak onlar onun mutluluğuyla ilgilenmez ve istediğinde ona bir havlu vermeyi reddederler. Kendini üşümüş ve yalnız hisseden Emily bir makyaj mağazasına rastlayana kadar kasabada dolaşmaya karar verir. Makyaj yapan bazı kadınları ve vitrindeki yansımada kendi yüzünün durumunu fark eder. Rimeli akmış ve kapatıcısı silinmiştir. Kendini yeniden güzel hissetmek isteyen Emily mağazaya girer ve yüzünü temizlemek için ücretsiz örnekleri kullanır. Artık dağınık görünmediğinde anında kendini daha iyi hisseder. Tezgahtarlardan biri olan Jordan, Emily'nin makyaj becerilerinden etkilenir. Çünkü Emily burada çalışmaktadır ve bu kadar iyi olması biraz zaman almıştır. Jordan, Emily'nin bir makyaj sanatçısı olup olmadığını merak eder. Emily hemen onu düzeltir ve eşinin bir milyoner için bir kupa gibi oturmak olduğunu açıklar. Şaşırtıcı bir şekilde Jordan onu bu konuda yargılamaz. Çünkü annesi ona önemli olanın mutlu olmak olduğunu öğretmiştir. Emily kendi annesinin güzellik beyinden üstündür felsefesini paylaşarak cevap verir ve Jordan ona seçim yapmak zorunda olmadığını, her ikisine de sahip olabileceğini söyler. Bunu duymak Emily için çok anlamlıdır. Çünkü hiç bu şekilde düşünmemiştir. Emily ayrılmadan önce Jordan komisyonla çalıştığı için ona bir şey satmaya çalışır. Ancak Emily'nin üzerinde hiç para olmadığı için teklifi geri çevirmekten başka çaresi yoktur. Birkaç dakika sonra Emily eve geri döner ve bir süre rafa bakar. Biraz tereddüt ettikten sonra bir ateş demiri alır ve rafı yok etmek için ona vurmaya başlar. Başta yavaş ilerler. Çünkü böyle büyük şeyleri yok etmek her zaman korkutucudur. Ancak kısa süre sonra son derece tatmin edici hissetmeye başlar. Bu yüzden Emily neredeyse hiç raf kalmayana kadar daha hızlı kırmaya başlar. Bir yıl sonra Emily kendi adını marka olarak kullanarak kendi makyaj mağazasını açar. Büyük bir başarı elde eder ve dışarıda her zaman sıranın kendilerine gelmesini bekleyen uzun kuyruklar oluşur. Ancak Emily mağazada bile eski kalıpları tekrarlar. Üzerinde herkes baksın yazan neon ışıklı bir tabela olan bir rafta oturur ve hem çok güzel hem de kendi işini idare edebilecek kadar akıllı olduğunun bir örneği olmayı amaçlar. Ancak müşteriler ona merhaba demek ve güzel olduğunu söylemek için geldiklerinde bundan daha fazlası olduğunu duymak için kalmıyorlar. Emily kadınları küçümsemek için tasarlanmış güzellik çarkının bir başka dişlisi olmaya devam ediyor. Yaşayan bir kupadan başka hiçbir şey değil. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bunun gibi içeriklerin devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı ve bir beğeni bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.